Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tuya altyapısında çalışan Smart Gateway inceleyeceğiz. Ee, Smart Gateway'imiz Tuya ürünlerini tek bir merkez altından yönetmemizi sağlayacak. Ee, Zigbee üç sıfır altyapısı ile çalışıyor. Zigbee üç sıfır ve Tuya ürünlerini gateway'imizi bir köprü olarak tanıtıp cep telefonumuz üzerinden kontrol etmemizi sağlayacak. Gelin isterseniz yakından bakalım.
Evet arkadaşlar, Tuya Gateway'imizin kendisi, ufak bir kullanma kılavuzu, bir de kablosu var elimizde. Evet, öncelikle kutu üzerine bir bakalım. Smart Home Control Center supporting multiple Zigbee Device. Evet, akıllı ev ürünlerini kontrol etmek için Zigbee ürünlerin eklenebileceğini söylüyor. Evet, Zigbee üç sıfır desteği olduğunu ve akıllı ev sistemlerini destekledi. Wireless Gateway, kablosuz gateway özelliğinin olduğunu söylüyor. Evet, bir kontrol merkezi olduğunu, kolay tanıtabilme olduğunu, uygulama üzerinden kontrol olduğunu, çeşitli e, senaryolar oluşturulabileceği, kullanım datalarının saklandığını, Mini U S B Power Supply yani mini U S B ile çalıştığı, gördüğünüz gibi mini U S B. Üzerinde bir L E D indikatör, yani çalışıp çalışmadığına dair bir L E D lambanın olduğu. Wireless and wired optional, kablolu ve kablosuz olarak bağlanabildiğini söylüyor ve Apple Home ile birlikte çalıştığını söylüyor. Ki ben e, Apple Home ile birlikte çalışmasını istediğim için Apple Home desteklisini aldım. İsterseniz siz e, diğer işletim sistemlerini e, destekli olarak da alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Powered by Tuya, yani Tuya tarafından tasarlandığı, yapıldığı söyleniyor. Evet, e, L E D indikatörünün L E D lambasını da göstermiş. Evet, gördüğünüz gibi burada bir Ethernet girişimiz var. Adaptörünün çalışması için power girişimiz var. Bir de sanırım reset tuşumuz var. Ee, burada da HomeKit'e tanıtmak için gerekli olan barkodumuz var. Evet, gelin isterseniz önce bir kablosunu takalım. Evet arkadaşlar, önce Tuya uygulamamızı açıyoruz. Ardından sağ üst köşeden cihaz ekleyi tıklıyoruz. Ve uygulamamızın cihazımızı bulmasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız cihazı buldu ve ekle tuşuna basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık cihazımız uygulamamıza eklendi. Açtıktan sonra ev home uygulamasını açıyoruz ve gördüğünüz gibi burada benim evimde kullanmış olduğum akıllı ürünler var. HomeKit destekli olan akıllı ürünler var. Buradan sağ üstteki artıya tıklıyoruz ve aksesuar ekle diyoruz. Evet, burada alt tarafta bulunan barkodu okuttuğumuzda gördüğünüz gibi köprü olarak gördüm. Apple'a ve ekle diyoruz. Evet arkadaşlar, çekime burada devam ediyoruz. Evet, şu an için gördüğünüz gibi, bilmiyorum görüyor musunuz? Kırmızı ve eflatun bağlandı. Yani bağlantıda olduğunu gösteriyor. Evet, e, bu arada şöyle söyleyeyim. Öncelikle hem Home App'a hem Tuya'ya ekledim Neo Gateway olarak. Evet, şimdi gördüğünüz gibi buradan Add Device'a, Sub Device'a tıklayıp eklemek istediğimiz Zigbee cihazı eşleşme moduna getiriyoruz. Evet, şu an bağlantı modunda dedik. Evet, Zigbee cihazımızı arıyor. Evet, gördüğünüz gibi buldu. İleri dedik. Tamamlandı dedik. Evet, şu an bize çalıştığını gösteriyor.
Evet, gördüğünüz gibi burası Neo Gateway, yani yeni aldığımız gateway'in kendi arayüzü. Sağ üstteki kalem işaretine tıkladığımızda gateway'imizin gördüğünüz gibi HomeKit'e bağlı olduğunu ve çeşitli ayarlarını yapabileceğimiz ekranını görüyoruz. Evet, buradan cihaz bilgisinden cihazın bağlanmış olduğu I P adresini ve M A C adresini uygulayabiliyoruz. Buradaki e, kalem işaretine tıkladığımızda ismini ve bağlı olduğu odayı değiştirebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kendi üzerindeki o an çalışan yardımcı Zigbee cihazları da görebiliyoruz. Evet, sağ üstten gördüğünüz gibi motion sensor, hareket sensörü olduğu için buradan adını değiştirebiliyoruz ve çeşitli ayarlarını yapabiliyoruz. Evet, buradan şu an hareket hissedildiğini gösteriyor. Bu daha önceki gördüğünüz gibi biraz önce on ellide açtığımız için on ellide hareket hissedildi diyor. Buradan çeşitli özelliklerini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi pil düzeyinin yüzde yüz olduğunu, işte, e, pilinin yüzdesinin düştüğünde bize haber vermesi gerektiğini, bu gibi a-, ayarları da buradan yapabiliyoruz. Evet, bunu eklediğimiz şeye bakalım. Home Assistant üzerine eklenmiş mi? Evet, Home Assistant üzerinden ev ayarlarına giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada Neo Gateway'imiz buraya da eklenmiş ve eklediğimiz hareket sensörü Tuya üzerine eklediğimizde Home Hub destekli olduğu için direkt buraya da eklenmiş ve tetiklenmiş olduğunu görüyoruz. Ve buradan da çeşitli otomasyonlarını yapabiliyoruz. Evet, şimdi e, şu an için Tuya'nın e, hareket sensörü olduğu için şu an için onu ekleyebildim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Neo'nun Smart Gateway'ini inceledik. Tuya altyapısıyla çalışan bir gateway. Ee, bağlantıda biraz problem yaşadım. Ee, epey bir uğraştım. Ee, size ondan bahsedeyim. Öncelikle Tuya üzerine kurmanız gerekiyor. Tuya üzerine kurduktan sonra Apple HomeKit üzerine kurmanız gerekiyor. Ve e, bağlandığında mavi bir ışık yakıyor. Eğer eşleşme moduna aldıysanız da mavi ve eflatun rengi beraber yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Tuya altyapısında çalışan Zigbee üç sıfır cihazlarını destekliyor. Diğer Zigbee üç sıfırlardan bende olanlardan iki tanesini denedim. Maalesef çalıştıramadım. Belki farklı markaların ürünlerini e, tanıyabilir. Fakat bendeki Aqara ve Sonoff marka iki, e, üç sıfır Zigbee üç sıfırda çalışan iki sensör vardı. İkisini de tanımadı. İşin açıkçası çok da memnun kalmadım. Fakat Tuya üzerinde çalışan Zigbee cihazda olduğunda artık buna ekleyeceğim. Fakat e, evimde bir, iki, üç, dört tane gateway oldu ve minimuma indirmeye çalışmama rağmen yine de bu dört ayrı gateway'i kullanıyorum. E, umarım daha ileriki günlerde adam akıllı bir gateway çıkarıp bunların hepsini bir arada tek bir gövde içerisinde kullanmayı sağlayacak bir gateway üretirler. Aqara'nınki Tuya'da çalışmıyor, Tuya'nınki Aqara'da çalışmıyor, Xiaomi'ninki Sonoff'ta çalışmıyor. <laughs> Yani karman çorman oldu. Dört tane gateway oldu evde. İnşallah ileride bu bütün markaları tek bir çatı altında toplayabiliriz. Ha, ben şu şekilde kullanıyorum. Home Assistant'a e, tanıtıyorum bir kısmını. Home Assistant'ın tanımadığını e, Home App üzerine tanıtıyorum. Hepsini Home App üzerinde birleştiriyorum. Çünkü e, HomeKit desteği olan ürünler ve Home Asistan'ı e, Home App üzerine tanıtmak çok daha kolay oluyor. Tek bir çatı altında Home App yani HomeKit üzerinde toplamaya çalışıyorum. Evet, dediğim gibi ben çok fazla memnun kalmadım. Bluetooth Gateway olarak görünüyor. Üzerinde kutusunda Bluetooth, Zigbee üç sıfır demesine rağmen ne Bluetooth'u tanıtabildim ne Zigbee'yi tanıtabildim ki bu kadar teknolojiyle iç içe bir kişi olarak ben yapamadıysam normal kullanıcılar bunu hiç yapamaz. Evet, benim memnun kalmadığım bir gateway oldu ama sizin inşallah memnun kaldığınız bir video olmuştur. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz yorumlara en kısa zamanda dönmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.